Herkese selam. ABD İran'ın 3 nükleer tesisine saldırı düzenleyerek savaşa dahil oldu. Kafamızdaki soru, yarın borsa açılacak. Borsayı, hisse senetlerini bu gelişme nasıl etkiler? Yarın borsada bizi nasıl bir gün bekliyor? Bu sorular kafamızdaki soru. Bu videomuzda bu soruların cevabını arıyor olacağız. Hangi sektörler ve hisseler bu gelişmeden pozitif etkilenirken hangi sektörler ve hisseler bu gelişmeden negatif etkilenir? Bu sorunun cevabını bu videoda arıyor olacak. Katıldaki arkadaşlarım biliyor, takip listesinde savunma hisselerinin ağırlığını son dönemlerde artırmış ve genel ağırlıkta da azaltıma gitmiştik. Biz 30 hisselerinden de zaten uzak duruyorduk arkadaşlar. Şimdi yarın bizi borsada ne bekliyor? Bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız ama önce ne oldu tam olarak bir bunu olanı bir anlamaya çalışalım. ABD saldırıların 3 nükleer tesisle sınırlı kaldığını açıkladı ve yapılan açıklamada bu saldırının İran'da bir rejim değişikliği yapmayı hedeflemediğini, askeri ve sivil noktaların vurulmadığı ifade edildi. Ben geçen yıl bu ilk ABD-İsrail meseleleri çıktığında bir şekilde ABD'nin ve İsrail'in bu İran'ın nükleer çalışmalarını yok etmek için elinden gelen her şeyi yapacağını ifade etmiştim o dönemki videolarımda da. Çünkü İran'ın nükleer silaha erişmesi İsrail için büyük bir tehdit olacaktır. Bunu engellemek için İran bugüne kadar kendisine yapılan saldırılara göstermelik tepkiler verdi. Hep savaşın dışında kalmaya çalıştı ama en sonunda İran'ın nükleer tesisleri vuruldu. Bu nükleer tesislerin bazı özellikleri var. Bazı nükleer tesisleri dağın içinde, toprağın altında kurulmuş durumda. Tabii ki İsrail'in elindeki şu an silah kapasitesi bu toprağın altındaki tesislerde işe yaramıyor. Sadece ABD'nin elinde bulunan bazı silahlar burada etkili olabiliyor. Bu sebeple zaten ABD'nin şayet burada murad edilen şey, hedeflenen şey İran'ın tamamen nükleer tesislerini bitirmekse ABD'nin olaya dahil olması gerekiyordu. İran'ın bütün nükleer kapasitesini sıfırlamak için. Çünkü İsrail'in saldırıları sadece yüzeysel kalıyor. Toprağın altındaki tesislere işlemiyordu ve sonuçta ABD 3 tane tesisi vurdu. Bunlardan bir tanesi toprağın altındaki bir tesisti. Tabii ki burada zenginleştirilen uranyumun başka bir yere nakledildiği İran tarafından daha önce açıklandı zaten. Dolayısıyla tamamen nükleer kapasitesinin bitirildiği, şu an bitirildiği söyleniyor. Ve öte yandan ABD şayet diyor İran sert bir karşılık verirse bu onların yapabileceği en büyük hata olacaktır. İran da bir karşılık vereceğini söyledi. Ayrıca yine ABD Dışişleri Bakanı öte yandan Çin'le görüşme yapıyorlar. Bunun sebebi de Hürmüz Boğazı'nı kapatır mı İran? İran Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa buradaki petrol fiyatları artacak ve dünyada zaten ABD'nin bir enflasyon meselesi var. Bununla mücadele etmesi zor olacak. Hürmüz Boğazı'nı İran'ın kapatmaması için de Çin'e baskı yapıyorlar. Çin'in İran üzerinde baskı kurması isteniyor. Bu arada Hürmüz Boğazı ile ilgili meclis, İran Meclisi kapatma kararı aldı. Fakat bu konudaki son kararı İran Güvenlik Konseyi verecek. Bir gelişme daha var. O da bu nükleer tesisler vurulduktan sonra ilginç bir gelişme, yani ilginç olarak değerlendiriyorum ben. Tahran'da yavaş yavaş hayatın normale döndüğü ifade ediliyor. Yani Tahran dışına çıkanların tekrar Tahran'a geldiği, bazı dükkanların açıldığı falan söyleniyor. Böyle de bir durum var. Öte yandan ABD özellikle bölgedeki üslerinde bulunan personelini uyarıyor. Bazılarını ülke dışına çıkmasını istiyor. Lübnan'da mesela kapatılmasını, üslerin kapatılmasını ve personelin ülke dışına çıkmasını istedi. Çünkü olası bir İran saldırısına karşı. Çünkü zaten daha önce İran ABD üslerini hedef alacağını söylemişti. Bundan sonra ne olabilir? İran mutlaka iç kamuoyunu bastırabilmek adına dahi olsa ABD'ye bir karşılık verecektir. Bu vereceği karşılığın dozu, dozajı bundan sonraki gelişmeleri etkileyecektir. Çok yüksek dozajlı bir karşılık verirse İran, bu defa savaş Amerika'nın tekrar saldırması gündeme gelebilir. Ama göstermelik bir karşılık verirse de olaylar yatışabilir. Burada İsrail'in saldırılarının durması da önemli. Öte yandan ABD Dışişleri İran'la görüşmeye açık olduklarını söylediler. Böyle bir açıklama da var saldırıya rağmen. Bu öte yandan ABD da en büyük korkusu tabii ki ABD'nin birincisi kendi üslerine saldırılması, ikincisi de Hürmüz Boğazı'nın kapatılması. Tabii ki bundan sonra Hürmüz Boğazı ile ilgili kapatılabilir, kapatılmayabilir. Kapatılmaması sebebi de zaten İran şu anda ekonomik olarak darboğazda. Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa kendi petrol satışları da bu işten zarar görebilir. Dolayısıyla bunu yapmayabilir. Fakat şu da var. İran ve özellikle Rusya petrol fiyatlarının yukarı gitmesini isteyecektir. Dolayısıyla Hürmüz Boğazı kapatılsın ya da kapatılmasın petrol fiyatları bir süre daha yukarıda kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı yavaş yavaş piyasamızı nasıl etkilere gelelim. Yarın borsada bir defa başta bir negatif açılış bekliyorum. Bu negatif açılıştan sonra yavaş yavaş toparlanma olacaktır ve haber akışlarına göre toparlanma olacaktır tabii ki. Olumlu haber akışları gelirse daha hızlı bir toparlanma. Haber akışlarına göre hareket edecektir. Ama ben yine de yavaş yavaş bir toparlanma en başta ama en kötü bir şekilde açılacağını, sonra yavaş yavaş toparlanacağını düşünüyorum. Pozitif etkilenecek sektörler Petkim ve Tüpraş gibi petrol rafinerisiyle ilgili iş yapan şirketler pozitif etkilenecektir. Tüpraş bir önceki gün çok pozitifti, %5 pozitifti ama cuma günü işte satış yedi fakat Avrupa'da dizel fiyatlarının arttığı söyleniyor. %15 oranında arttığı söyleniyor. Şayet bu bu şekilde devam ederse hem Tüpraş'ı hem de Petkim'i, bu iki hisseyi pozitif etkileyecektir. Öte yandan Borsa İstanbul'da işlem gören 7 tane savunma hissemiz var. Tamamı bu olaydan pozitif etkilenecektir. Tabii ki savaş haberleri ne kadar sürdüğü sürece bunlar pozitif etkilenmeye devam edecektir ama orta uzun vadede de zaten bölgenin de ülkeler artık silahlanmaya biraz daha fazla para ayıracakları için yine savunma hisseleri pozitif etkilenecektir. Sonuç olarak yarın borsada önce bir negatif açılış bekliyorum. Daha sonra borsada toparlanma bekliyorum. Bu noktada yatırımcıların biraz başta bir sakin kalmak gerekiyor. Her şeyde sakin kalmak gerekiyor. Yani biz trafikte araba kullanırken bile bir iki tehlike atlatsak bir arabayı şöyle bir kenara çekmemiz gerekiyor. Mutlaka sakin kalmamız gerekiyor. Panikle yapılan alımlar ve satımlar her zaman yatırımcıya kaybetmiştir. Başta bir panik satışı olacaktır ilk başta. Zaten düşmüş olacak hisseler. Yani satsan da o zaman çok bir anlam ifade etmeyecektir. Dolayısıyla yatırımcıların bir defa sakin olması gerektiğini düşünüyorum. Ortalığın bir şekilde yatışacağını düşünüyorum ben. Burada murad edilen şeye ulaştı büyük ölçüde ABD ve İsrail. ABD ve İsrail tarafının biraz yatışması lazım. Özellikle İsrail'in saldırılarının durması lazım. Ve bundan sonra yavaş yavaş ortamın yatışabileceğini ben hatta düşünüyorum.
Hatta en kötüsünün geride kaldığını da düşünüyorum. En kötüsü buradaki nükleer bir felaketti. İran'ın burada oluşan zenginleştirilmiş uranyumları başka bir yere nakletmesi bu nükleer felaketin önüne geçti. Bizi etkileyecek en büyük şey buydu aslında. Böyle bir felaket olmadı çok şükür. Öte yandan da savunma hisseleri ve Tüpraş, Petkim gibi rafineri hisselerinin bu olaydan pozitif etkilenip pozitif ayrışacaklarını düşünüyorum. Tabii ki burada anlattığımız şeyler benim kişisel görüşlerimdir. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Benim görüşlerimin tam tersi istikamette de olaylar gelişebilir. Borsa burası. Bir haber çıkar, tam tersi istikamette anlattığımız şeyler tam tersi istikamette gelişmeler olabilir. Lütfen siz bu bilgileri başka kaynaklardan da kontrol ediniz. Mutlaka yatırım danışmanınızla birlikte hareket ediniz arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.